Herkese merhaba, ben Enes. Ee, bugün birlikte Outlast'in ek paketi olan Whistleblower'ı beraber oynayacağız. Bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? Öncelikle söylemek istediğim, neden bu e, oyunun ikincisinden başladım. Ee, birinci oyunu birkaç sefer bitirmiştim. Yani üç sefer falan oynadım, bitirdim. Daha önceden kendi kanalımda da başlamıştım. Ee, yani ilk oynadığım izlenimi vermeyeceği için birinci oyun, direkt bu ek paketinden başlamak istedim ki ben bu ikinci oyunu, yani ek paketi olan oyunu ilk defa oynayacağım. Bakalım ilk oyun kadar sağlam olacak mı? Ve oyun içinde tekrardan beraberiz. Zorluk, normal zor, kabus, delilik. Normal oynayalım. Ya ben oyunlarda genelde uğraşmayı sevmediğim için genelde kolayda ya da normalde oynarım. Çünkü bir an önce bitirip diğer serilere başlayalım istiyorum. Umarım altyazılar açıktır. Bir kontrol edebiliyor muyuz? Bir saniye. Altyazılar, altyazılar, altyazıları açtık, tamam.
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help.
İğrençsin ya.
A- Andrew, you getting these alerts?
Kind of busy here.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Pretty Hope. Shit. They're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
İki saat önce.
Who's in here? The hell are you doing?
Evet, kontrol bizde.
Park?
Şu fare hassasiyetini bir ayarlayayım bir saniye.
They've paged for you three times already. There's something urgent at the engine. What are you doing in here anyway?
You're Waylon Park, aren't you? Why weren't you answering the page? I'll tell them you're incoming.
Aa, burası şey. Ya aslında oyunla ilgili söylemek istediklerim bir şey, birkaç bir şey var ama spoiler olur mu olmaz mı?
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Ya zaten ilk oyunu herkes bildiği için, e, şöyle bir özet geçeyim.
Cutting it close, neck incoming an arterial spin still dark. We need you at the front terminal.
Bu oyunun başlangıç yeri aslında ilk oyun olan, yani ana oyunun son kısmı oluyor. Oyunu bu kapıdan geçip şurada falan, e, şu noktada ölerek oyunu bitiriyoruz. Belki Outlast'ın ilk oyununu da çekebilirim ya. Eğer istek gelirse.
Ah, for fuck's sake. They've got Gluskin out of his cell. Page him again. Park. Finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the A S L. We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
Call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mister Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mister Park?
Evet evet doğru.
Are we happy, Mister Park?
Çok mutluyum canım.
Uh, Steve? F M R I is still dark.
You're doubting our friend, Mister Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in.
No! No, not again!
O adamın adı neydi ya? Şu çıplak olanın.
Help! Help me! Help me, they're gonna rape me!
Bu oyun ilk oyun kadar korkutacak mı bilmiyorum. Gerçi ilk oyunda birkaç sahne haricinde şey yaptı da. Korkuttu. Hop shit.
Help me!
Cama yapıştı adam.
Don't let them do this! Don't let them! You! I know you can stop this! You have to help me! You have
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mister Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mister Park. The head will need to roll if perfusion monitoring is not active when we put him in the engine. Five seconds. Four. Three.
Arterial spin labeling is back online.
Good then.
Positioning imaging planes.
You're finished, Mister Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Right. Sure, hold on. They only give me categorical twenty-five million cell deaths per minute. But what we need
You're done here, Mister Park. Thank you and goodbye.
their
Adam resmen bizi kovuyor ya.
You need to exit the room, sir.
Buradaki herkes birbirine mi benziyor? Şu adamın bir tipine bakayım. Evet. Bakayım. Polisler kardeş herhalde. Bu kapı açılmıyor. Bu kapı açılmıyor. Bu kapı açılmıyor. Burası da açılmıyor. Burası açılıyor.
Somebody's been telling stories outside of class.
On the floor!
Aha.
Down! Hands where I can see 'em!
Mister Waylon Park, consulting contract eighty-two oh eight. Software engineer with a level three security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mister Park. More than stupid, in fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed. Mister Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
Great. Oh, and uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mister Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the onward march of science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Gladly.
Oo. Fena dövdüler. Işık Benim bile gözümü alıyor yani. Oyun başlıyor sanırım.
You hear that, don't you?
Abi Walrider daha bismillah oyunun başındayız. Of. Fena boka battım, tahminimde de değil. Ben saatler geçiyor ya haftalar. Ya oyun çok enteresan başladı abi.
You think you're safe in there? Wallflower, pretty flower, fucking. I'll open you up. Open you up and show you.
Ee, bir saniye, oyunun parlaklığını biraz arttırsam iyi olacak. Çünkü, çünkü videolarda biraz karanlık çıkmasını istemem. Zaten ben de aynı, değişen bir şey yok. Teşekkür ederim bayım. Sen bizden <gasps> oh, ağzına sıçayım, korktum. Abi bu akıl hastaları çok şey ya. Enteresan adamlar. Kimisi iyi, kimisi kötü. Yap hadi diyor. Yap hadi. Niye yapalım? Hop, pil buldum. Tuvaletlerde bir şey var mıdır acaba? Ö, İğrenç. Oo, parti var beyler. Bu oyun bitmez. Size söylüyorum, bu oyun bitmez. Sen niye bakıyorsun lan? Adam mısın oğlum? Çok çirkinsin. Keşke ölsen. Are you man enough? Gel buraya. Tek tek derim. Sen niye koşuyorsun? Abi Walrider mı? Ay! Kaç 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 kaç.
Tamam, ben bir on dakika buradayım yani. Çıkar, çıkmam bir yere. Abi nasıl bir iş? Diğer oyunda, ilk oyunda Walrider en sonunda geliyor. Bunda en başta karşımıza çıkıyor. Nasıl bir şeydi bu? Bu arada etraf niye bu kadar sisli ya? Burada ne olmuş ya? Oyun başına rağmen iki pik iyi buldum ama. Burası açılmıyor, açılmıyor. Herkes kafayı yemiş burada. Gene Walrider'ın sesi.
Our peeping Tom. Come to join our therapy session. Here, take the blade. Dig around in our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No? You're one of those?
Hayır hayır hayır, sizdenim ben. Deliyim ben.
Too good for the likes of us?
Akıl hastasıyım.
Think you're different? Something special? There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Yemek ye lan biraz. Bu zayıflık ne? Sen neye bakıyorsun? Ba, ben kaçmayayım diye kapıyı mı kilitledim? Ha. İlk oyunda gazeteci olduğumuz için bize böyle saldırıyorlardı. Şimdi bizi akıl hastası sanıyorlar herhalde. Kendilerinden biri olduğumuz için şey, zarar vermiyorlar. Yüzüme kapatma. Abi bu sahneyi biliyorum ya. Üstüme atlayacak. Kesin üstüme atlayacak. Ama üstüme atlayacağını bildiğim için korkmayacağım. Ananı avradını senin.
Come back here!
Çıkış. Üstüme atlasan korkmazdın. Ne bileyim ben bana tekme tokat alacağını. Yol nerede ya?
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
Radyo.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Radyo işte. Radyodan bir şey olduğunu biliyordum.
Murkoff has it under control.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Outside help doesn't come without outside.
Bir radyo var hapishanede, kısa dalga. Eğer elektronikse konuşmasını sağlayabilirim. Kendim için çalıştırabilirim. Umut varsa senin için geliyorum. Sorun kurmazlar olarak bu katı olabilirsin. Çocuk ancak ancak gerektirdiği zaman çok oldukça tehlikeli.
You want responsibility for every legally shaky thing we did on the Murkoff Company payroll?
Buradaki her şey tehlike. Burada sağlam bir yer yok yani.
I know I don't.
Ee, bu arada Outlast'ın bu serisini altmış F P S olarak çekeceğim.
You're scared. You're not thinking straight.
Umarım YouTube çok fazla, e, görüntüde kısma yapmaz ve
You make something Try the radio outside.
en iyi şekilde sizler de izlersiniz. Gene dışarıda biri birini tehdit ediyor var ya. Abi bir şey yapmayacaksın değil mi? İttiriyorum bak. Adamsın. Gidiyorum ben. Tamam tamam gidiyorum, çıkıyorum ben. Kapat. Kapatacak mısın kapıyı? Ulan sen benim peşimden gelsin. Ben sana güvenmiyorum ya. Saklanacak yer de yok ki. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Arkamdan kapı kilitledi. Abi ben bu oyunu bitirebilir miyim ya? Aa elimizi... Oo. Bu arada kapının açık olup olmadığını anlamak için üzerine yürüyorsunuz yani kapıya bakarken. Kapıyı açmak için tuşuna bas yazısı çıkarsa kapı açılabilir demektir.
Help me, please. I'm a doctor. I need to get hold of my... Security.
Arkasına bir şey çekemediğimiz.
I was...
Saklanacak bir yer var, kesin bir şeyler olacak burada.
I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here.
Sen doktor musun?
Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Tamam bastım. Hadi kaç. Doktor sıçtı.
No, no!
Burada herkes aklını kaçırmış. Ya Walrider bir defol git abi ya. Yeter ya. Abi beni nasıl buldu? Koşuyorum. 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 Ha, demek ki saklanmamamız gerekiyormuş. Oha. Saklanınca demek ki ağzıma sıçtım kapısı. Ödüm koptu. Onlardan biri mi geliyor? Aa, doküman buldum. Hop, çok uzun. Okumak isteyenler şey yapabilir. Videoyu durdurup. Saygılarımla Jeremy. Jeremy çıkış nerede? Kapı açılmıyor. Kıçınıza bir şey giyin arkadaş. Bu ne ya? Ne? Pil. Kaç pilimiz oldu? üç. Güzel. Sanırım yukarıya doğru çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Heh, çıktım lan. Abi üzerime bir şey atlamasın. Başka bir şey istemiyorum yani. Kolay kolay korkmam zaten. Büyük ihtimalle oraya girmek zorunda kalacağız. O ne lan? Yam yam. Abi buradan mı gideceğiz ya?
Abi adama bak. Eğer bu var ya Trigger gibi peşime düşerse ben bırakırım oyunu. Ay. Ya umarım arkadaşlarım bu videoyu yayınlamama yani izin verirler. Beyler siz ölüsünüz değil mi? Lütfen ölü kalın. Hareket yap. Hareket yapmayın. Hareket yapmayın. Ölü kalın. Abi tam yam yam ya. Bu adam beni görürse ben bittim.
Don't you look at us. I love him.
Şuradan eğilerek geçemedin de kendini gösteriyorsun. Aptal. Bedenimi görmek istemez. Abi çok iğrenç. Hadi ya, son yedi dakika. yedi dakika sonra videoyu bitireceğim de genelde videoları yarımşar saat tutmaya çalışacağım. Yani zaten dört beş saatlik bir oynanışa sahip Outlast'ın bu. Umarım ilk oyundaki şişko ve çıplak adam yoktur. O varsa zaten ben bittim.
I made it! I think it's safe. Can you climb up?
I'm coming, Cooper!
Neredesin lan?
I just have to lock the... There. I'm coming! Hold on!
Neresi güvenli? Kapıyı açmak için kelepçenin kilidini bul. Bulayım, tamam. Sen bilirsin abi.
Aslında videoyu bitirmek için güzel bir yer, sakin bir yer. Şöyle bir kontrol yapalım. Yani burada kaçan kovalanan bir şey olmaz. Videoyu burada bitireyim. Ee, bunu editleyeceğim, yükleyeceğim falan filan. Ondan sonra buradan kaldığımız yerden devam edelim. Anahtarı bulalım, kelepçeyi açalım. Buradan geçelim, ölelim. Güzel fikir. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, bu seriyi bugün ayın kaçı? Ee, üç dört gün içerisinde bitirmeye çalışacağım. İkişer ikişer atmaya çalışacağım YouTube'a. Çünkü bu ay bekle, çok bekle, çok beklediğim bir oyun var. Bir konuşamadım. Bir an önce oyuna kadar yetiştirip oyuna serisine başlamam lazım. Ee, videoları beğendiyseniz ve devamlı gelmesini istiyorsanız abone olup beğeni butonuna çökebilirsiniz. Ayrıca yorum yapmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.